Hepinize selam insanlar kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Damla. Ya Damla neden hep geliyorsun ya, Allah Allah. Bugün hediyelerimi göstereceğim. O zaman başlayalım. Hı mı? Ya dur bir dakika Damla, benden bir şey istiyorsan geçeceğim. Evet mister. <laughs> Kardeşim de benden bir şey istedi. Çok özür dilerim. Ee, burada benim bir ton e, hediyem var. Çok karmaşıklar. Şöyle bir özet geçelim. Evet. Ya bazılarını tanıtmayı unutabilirim. <laughs> Onun için özür dilerim. Yani ben bu arada bazılarını kopyaladım. Mesela bunu kopyalamışım. Ama ben pizza telefonu da kopyalamıştım. Acaba nerede bilmiyorum. <laughs> Çok karmaşıklar işte. Bu arada hani e, ben Toca World'umu sildim, tekrar yükledim. Niye tekrar yükledim? Happy Mod, e, çünkü o Rusya sitede e, benim giftlerim yani hediyelerim gelmemişti. Onun için ben tekrar bu sürümü yükledim. E, Happy Mod'daki eşyalısı gelmiş. Ben onu yükledim. Ve yüzde yüz eşyası var. Hatta videonun sonunda kanıtını da göstereceğim. Happy Mod'a gelmiş. Happy Mod'dakini yükle, yükleyebilirsiniz. Hatta ben yük, nasıl yüklendiğini gösteririm. Neyse. <laughs> Çok uzattım geçelim. Bu arada e, şu tacımı da e, cuma hediyesi olarak aldım. Neyse başlayalım. Burada ilk önce nereden başlayalım? <laughs> E, tövbe estağfurullah, bunlara bak. Şunlara bak. Ha, burada iki, iki tane çiçeğimiz var. Ben bunları kopyalamışım. Burada, aa burada e, bu neydi? Cupcake miydi? <laughs> Neydi? E, unuttum. Ama bu trailer'da bir hayvandı işte. Bakın şuna bakın. Ne kadar tatlı değil mi? E, durun. Size bomba bir şey de göstereceğim. Burada bir sürü kıyafetim var. E, hatta bir tanesini giyeyim mesela. En sevdiklerimden hangisi olsun? Şunu giyeyim. Aa bak ben bunu çok seviyorum. Bunu giymek istiyorum. Hemen şöyle giyeyim. Ay ne kadar tatlı oldu. Çok güzel. Çok güzel. Gerçekten çok güzel. Bu arada ben bunu evime götüreceğim. Onun için şuraya koyayım bakalım. Evime götüreceklerimi bu kutuya koyayım. Böylece daha kolay olur. Burada bu kısımda da sığdıramadığım hediyeler var. Onun için her hediye geldiğinde bismillah diyorum. Ee, evet burada da bir Japon, işte Japonlar için bir şemsiye var. Çok tatlı ama. Ve burada da çok sevdiğim kıyafetler var. Ay bunlar çok güzel ya. Bakar mısınız şunların tatlılığına? Gerçekten çok tatlılar ve güzeller. Yani bunlar en sevdiğim e, hediye kıyafet olabilir. Çünkü ben e, benim rengimde yani. E, çok benim <laughs> rengimde ve hep benim rengimde. Burada bunları tanıtmak yani e, kaç dakika alacak bilmiyorum. Hemen şunu açalım bakalım. Burada deniz kızı e, kıyafetleri olsa gerek. Neden açamıyorum ben? Çantayı açamıyorum. Ya şu çanta buga girdi ya, Allah kahretsin. Bunun içinde deniz kızı kıyafetleri vardı, hem mor hem de turuncu. Neyse bug yaptı artık. Ya açamıyorum. Evet açılmıyor, çok güzel ya. Bunun içinde normalde e, mor ve turuncu deniz kızı kıyafetleri olacaktı. <laughs> Gösteremedim ya. Öf, neyse. Ay burada e, yeni gelenlerden var. Bunu da açayım şöyle. Hadi açılsana. <laughs> Neden açılmıyor ya? Bunlara bir şey oldu. Açılmıyorlar. Ben de çözüm. Aa bu da açılmaz. Ne oluyor Allah kahretsin ya. Açılmıyor hiçbir şekilde. Ya üf, bunun içinden çikolata çıkacak. Onun içinden de böyle mayolar falan çıkacak. Neden açılmıyor? Ha bize telefon. Bunu da göstereyim şöyle. Böyle bir telefon işte. Çok tatlı ama. Burada da slime'lar var. Şöyle. Neden açılmıyorsunuz ya? Ay vallahi gıcık oldum şu anda. Dur bir dakika. Ama işte slime'lar vardı. Ya <laughs> telefonum bir bug yaptı anlamadım. Burada da bebek şampuanı var. Çok tatlı ama. Başka ne var? He, unutmayalım. Burada maskelerimiz var. Burada da daha çok yaratıklar var. Burada bir ıstakoz var. Burada bir köpek var. Burada bir domuz var. Burada bir kalem ve dondurma var. İşte var da var var var. <laughs> Ee, her şey var. Burada köpek çok pofuduk ve tatlış. Çok güzel. Ee, başka ne var? Başka bir şey göstereyim. Ne göstereyim? Ne göstereceğimi seçeyim. Burada. Ha şurada e, puflar var. İnşallah bunlara da dokununca açılır.
Neden böyle oldular ki şimdi? Gerçekten bu tablette bir sıkıntı var yani. Ee, bilmiyorum. Açılmıyorlar. Açılmam lazım. Açılmıyor. Delireceğim. Of. Bu video beni delirtmek için mi yapıldı anlamadım ki kardeşim ya. Neyse ya, hediyeler bozuk galiba. Ha, biraz slime yap var ama kesin açılmayacak. Ya ben mi açamıyorum yoksa buga mı girdi? Uf ama ya ne güzel gösterecektim şimdi. Burada da burada işte deniz kremi var. Bu burada çok eskilerden geldi. Neden böyle oldu ya? Vallahi hiçbir şey anlamadım. Ee, burada, burada, burada. <laughs> Sonsuza denk diyorsun. Ben güneş gözlüğünü alacağım bir dakika. Evet. Pışık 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 pışık. <laughs> Zaten hepsini gösteremeyeceğim bu videoda. Özür dilerim ama hepsini gösteremeyeceğim. Çünkü çok var. Evet, çünkü çok var. <sighs> Bunlar ne olacak hiç bilmiyorum ama neyse ya. İşte elimden geleni göstereyim. Yani burada da bir lamba var ya. Çok tatlı bu. Çok tatlı, çok tatlı, çok tatlı. Neyse. Hmm. Burada bir güneş fotoğrafı var. Bir de bunun koyusu vardı. Nerede acaba? Hadi bir bakalım. Aa, bu da burada Noel Baba şeyi. Noel Baba. Dur bir dakika. Oy ya tövbe estağfurullah. Ha, bu da dur bir dakika. Aha çok seviyorum ben bunu. Burada da çanta çok güzel. Bakar mısınız? Sonra burada cüzdan e, maske var. Maskemi takayım. Cüzdan var. Sonra burada dur bir dakika ben alamıyorum. Bu ne ya? Hep maske çıktı buradan. He, maskelerin takışına bak. Ya yok bu oyunda bir şey oldu ya. Tövbe estağfurullah. <laughs> Tipe bak. Bu değil de çok nasıl takıyoruz biz? Ama neyse ya işte böyle e, maskeler var. Bu arada bir şey oldu ama çözemedim ben. Sonra burada e, yumurta ekleri var. Yumurta ekleri. Çok güzel oldu. <laughs> Yumurta ekleri neden? Ha burada cüzdan var, söylemedim. Evet, tabii ki de açılmıyor. Ya neden açılmıyor? Vallahi gıcık oldum. Ay bu inşallah açılır. Açılmıyor. Delireceğim yahu. Delireceğim. Tövbe estağfurullah. Neyse e, burada çanta var. Summer çantası. Aslında maya koymamız e, doğru oldu çünkü bunu mayalar var işte. Maya koyuyoruz. Tövbe estağfurullah. Ne biçim değiştir o. E, e, burada açmayı deneyeyim derken.
Ben de açmayı deneyeyim.
Burada böyle e, şurada e, böyle şapkalar var işte. Zeke'nin kıyafetleri, Rita'nın şapkası, Noir'in şapkası. Burada, <laughs> karıştırdım, burada Leo'nun bir kıyafeti var. Ne? Burada ay Noir'in bu şeyini ben çok bayılıyorum böyle. Ay çok güzel. Çok beğendim. Bu benim favorim olabilir. Ben bunu da koyacağım. Şöyle dursun. Nereden olacak hiç bilmiyorum. Oyun çok fena bugladı arkadaşlar. Dur bunu da götüreyim ben. Tabii ki de içindekileri alamıyoruz. Heh, dur alabildim. Tamam e, ben bunu da götüreceğim hemen. Şunları da götüreceğim. Bunları da götüreceğim hemen çünkü bayılıyorum. Ben elimden götürmem geldi. <laughs> Tamam e, burada iki bin on dokuz şeyi var işte. Bakın. Çok güzel. Burada da bir kıyafet varmış. Ya işte <gasps> aman tanrım bu benim yeni tavşanım olması lazım. Peki baştan neden almadınız diyeceksiniz. Çünkü sıfırlanmıştı. Toca sıfırlandı. Ee, yeni şey yapınca işte. Bakayım, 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 bakayım. Hmm, burada bir tane. Evet. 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 Bu bunlar da çok güzel.
Burada Desert Car.
Sus, telif yiyeceğiz. Burada da iki tane varmış. Ay çok güzel oldu aslında bu kıyafet ha. Ben bunu evime mi götürsem götüreyim. Ne zararı gelir ki?
Evet, çantama koyayım, daha doğru oldu. Ee, neyse şunu da şöyle kaldıralım. <laughs> Allah'ım yarabbim. Ne kadar karışıksınız siz ya. Tövbe estağfurullah.
Ay the Crying yapsam şimdi şu gözlüğü ve kıyafeti giysin tam tam olsun değil mi?
Şurada bir şey varmış. Oo. Ya bu krampet eviydi. Çok güzeldi. Bunun içine pembe falan filan.
Ben?
Oyun dondu, buga girdi arkadaşlar. Oyun buga girdi. Dur lan, her şeye tıklama. Ay.
Hı.
Aa dur bir dakika. Aa, <laughs> çok komik. Evet, çok güzel oldu.
Karton adam.
Bakar mısın?
Sana babası adam diyecekler. Baba.
Ne diyecekler?
Baba. Papas.
Papaz mı? Tövbe estağfurullah.
Yoksa bunu düşürürüm.
Ya Rabbim ya Resulallah.
En özeldi.
Ee,
En özelli orada bir.
susar mısın?
Tamam. Tamam. Tamam.
Ya tamam, ne yapıyorum Allah?
<laughs> Su döküyorum kafanı.
Bunun içinden de bir şeyler çıkacak ama açılmıyor ki bu. Benim parmağım kesin sorunlu ha. Ya da tablet bir kabul etmiyor benim parmağım. Bu ne? Allah Allah, hiçbir şey açılmıyor. E, bunun içinden de bir kıyafetler falan çıkıyor bebekler için.
Kalem mi?
Arkadaşlar ya, video çekeyim dedi, oyun bugladı, çok fena bugladı.
Bugladı mı? Bugladı.
Bak yaptı bu.
Bugladı. Bugladı.
Ya sen bilmezsin onları. <laughs> Ee, daha başka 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 başka. Hediye gösteriyoruz ya. Burada ne var? Ee, hiç girmeyelim buraya. <laughs> Aha! Çok güzel bu gözlük. Dur. Bir gözlük gördüm orada. Aa, gözlüğü cüzdanıma koydum. Ya, çok güzel.
Ay bunu
Aa, burada bir tane çorabı var. Dur, dur, alacağım. İçinde de kaka var. Kaka. Om nom nom.
Aa galiba Rita koymuş koku.
Kakayı Rita mı koymuş? Neden koysun ki?
Evet. Çünkü kendi çorabı yani.
Noel Baba ona kokulu getirmiş.
Bence de. Ben de Toca Life'da öyle diyeceğim.
Ben şu an bir şeyler karıştırıyorum ama <laughs> burada da çorap var işte. <laughs> Evet, çok karıştırdım ben etrafı. Ortada. <gasps> Dur. Allah'ım. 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 <gasps> Ya bacıklarım.
Hı.
<laughs> Başka ne varmış? Göstermedim. Başka ne varmış?
E bu tavşandan bir tane daha var.
Göstermedim. Bir bakayım şöyle. <gasps> Aa, çantamız mı varmış bizim? Evet, bayağı da bir çantaymış. Başka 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 başka. <laughs> Ee, burada ben şunları hiç e, söylemeden bile evime götüreceğim. Kurumuş boğazım beklemem lazım. Tamam, e, burada işte eşyalarımız var ya. Arkadaşlar benim eşyalarımı siz gördünüz. Aa, burada bakın böyle ödül var. Uuu, ödül kazanmışız. Ya buralar çok karışık yani. Oyunda buga girdi, çok fena. Üzüldüm. Ee,
Üzülmüş Toca Life üzülmüş. Yazık yazık.
ya gerçekten bu kız bir felaket.
Acayip.
Neyse e, misterim, e, video bu kadardı. Daha göstermediğim var mı?
Evet neyse videom bu kadardı.
Ha, şurada bir şey varmış. Ben dayı göstermiş. Şurada bir şey var. Ya var işte var ama neyse, çok karışıklar misler maalesef. Ee, maalesef.
Maalesef. Malifis. Malifis.
Maalesef mi? Dur, şu kıyafetimi giyip videoyu sonlandıracağım.
Evet. Hangi kıyafetin giyip?
Şunu.
Hı.
Video bu kadardı. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.